Herkese selamlar. Sabah sizlerle bir video paylaşmıştım. Borsadaki düşüşler bence bu noktada alım fırsatıdır belirli başlı hisseler için demiştik. Şu an için baktığımızda sekiz bin yüzleri zorladığını gözlemliyoruz yine. Elbette ki buradan yine gün içi ya da birkaç günlük düşüşler, bir oynaklık olabilir. Ama netice itibariyle hisse bazlı özellikle belli sinyallerin geldiğini hep konuşuyoruz sizlerle. Tabii bu videonun konusu temel olarak bu günlük hareketler değil ama şu anda bir hareket gördüğümüz için bunu da ifade etmek istedim sizlere. Aynı zamanda yine hem hafta sonunda paylaştığımız, bugün de sabahki videoda paylaştığımız gibi ons altın ve ons gümüşte de düşüşler beklediğimi ve düzeltme beklediğimi ifade etmiştik. Burada da bunu açıkçası görüyoruz ama burada değerli metaller için pozitif olabilecek bir şey bu sefer altın gümüşten daha fazla düşüyor. Bu da altın gümüş rasyosunu aslına bakarsanız biraz pozitif etkiliyor. seksen ikinin altına kadar çekti. Orada en azından şurada seksen bir seviyesinin altı test edilir mi tekrar? Yeniden seksen noktalara gider mi? Orada görüşümüzü tekrar revize edebiliriz. Rasyonun durumuna göre değerli metaller için bunu söyleyelim. Fakat burada şimdi <clears throat> seçimden sonrası için bir projeksiyon ortaya koymaya çalışacağım ve asgari ücret üzerinden konuşacağız. Uzun zaman önce bu kanalda bir video paylaşmıştım. O videoda şöyle bir tespit yapmıştım. Türkiye'de ne zaman asgari ücret dört yüz dört yüz yirmi dolarların üzerine çıksa ardından T L'de değer kaybı, yani dolar T L kurunun yükselişine şahitlik ediyoruz ve yine dört yüz dolar seviyesinin altında bir dengelenme görüyoruz demiştik. Tabii o zaman bazıları yanlış anlamıştı. Ya asgari ücret yüzünden mi işte e, bu e, kur patlıyor, onun yüzünden mi, ne demek istiyorsun? Hayır arkadaş, bu bir gösterge, yani yüksek enflasyon var, kur baskılanıyor ve yüksek enflasyondan dolayı e, ekonomide bir çatırdama olduğunun göstergesi olarak e, ücretler yükseltiliyor ve bir süre sonra bu ekonomideki kırılganlık ve bozulma su yüzüne çıkıyor. Bu da kur artışlarıyla dengeleniyor e, ve o asgari ücret seviyesi tekrar belirli noktalara dolar bazında geri çekiliyor. Yani asgari ücretten dolayı dolar artmıyor, dolar T L. Tam tersine ekonomi bozuk olduğu için, enflasyon olduğu için asgari ücret ve diğer ücretler revize ediliyor yukarı ve sonrasında kur devalüe ediliyor. Bunu tekrar bir tespit edelim. Bununla birlikte şimdi bazı rakamlar vereceğim. Yani seçimden sonra e, dolar T L nerede olabilir? Hep diyoruz ya, yabancının gelişi için kurun belli bir noktaya çıkması, yükselmesi lazım. Aksi takdirde gelmez. Şimdi onun ispatı niteliğinde bir şeyler söyleyeceğiz. Kabaca bakalım. Bugün itibariyle e, dolar T L kuru nerede? yirmi sekiz doksanlarda sevgili arkadaşlar. Ve e, asgari ücret e, seviyemiz de on bir bin dört yüz üç liralarda. Yani neredeyiz? üç yüz doksan dört dolar seviyesindeyiz asgari ücrette.
Şimdi konuşuluyor ya, genel beklenti yüzde kırkın altında olmaz, yüzde ellinin üstünde olmaz. Ama benim beklentim aynı zamanda Profesör Murat Batı Hoca'nın da beklentisiyle paralel yüzde kırk dokuz elli, yani on yedi bin seviyesinde ve geçtiğimiz seneyle kıyasladığımızda yüzde yüze varan Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bir artışla, sloganik bir artışla aynı zamanda on yedi bin seviyesine çekilmesi. Diyelim ki böyle oldu. on yedi bine çekilirse arkadaşlar, kur bu seviyede kalırsa asgari ücret hiç ulaşmadığı bir seviyeye ulaşacak. Dolar bazında. Nereye biliyor musunuz? Kabaca beş yüz seksen sekiz dolara. Bu ulaştığı seviye daha önce hiç görülmemiş bir seviye ve ondan sonra muhtemelen ciddi bir kurda seçimden sonra özellikle devalüasyon göreceğiz. Ee, ve bu kur seviyesi e, öyle bir noktaya gelecek ki tekrardan dört yüz dolar, belki onun altında dengelenecek. Peki öyle olması için e, ne gerekiyor sevgili arkadaşlar? Yani kırk beş bandına gelirse dolar T L on yedi bin asgari ücrette üç yüz yetmiş yedi dolarlara düşüyor. kırk bandına gelirse dört yüz yirmi beş dolara düşüyor. Bakın beş yüz seksen sekize çıkacak dedik ya on yedi bin olursa. Eğer seçimden sonra veya herhangi bir zamanda kırk dolara, kırk liraya gelirse dolar T L, asgari ücret dört yüz yirmi beş dolara düşüyor. Diyelim ki on yedi bin olmadı. on beş bin oldu. Bu sefer de beş yüz on yedi dolara çıkıyoruz şu anki kur seviyesiyle. on dört bin beş yüzde kalırsa beş yüz dolara çıkıyoruz. Bu da yine çok yüksek seviyeler Türkiye şartları için ve daha önce e, görülmemiş seviyeler. O yüzden sevgili arkadaşlar mutlaka ve mutlaka kur seviyesi e, güncellenecektir ve seçimden sonra elli liraya bile varabilecek kadar, yani e, kalıcı olmamak kaydıyla kurun güncellenme olasılığı söz konusu. Peki bunu neye dayanarak söylüyoruz? Şöyle söyleyelim. Şimdi iki bin on ikiden bugüne kadar e, asgari ücretin dolar bazında seyrine bakalım. iki bin on ikide üç yüz doksan bir dolar, iki bin on üçte dört yüz yedi dolar, iki bin on dört üç yüz seksen yedi dolar, iki bin on beş üç yüz kırk dokuz dolar, iki bin on altı dört yüz otuz dolar, iki bin on yedi üç yüz seksen beş dolar, iki bin on sekiz üç yüz otuz üç dolar, iki bin on dokuz üç yüz elli altı dolar, iki bin yirmi üç yüz otuz iki dolar, iki bin yirmi bir üç yüz on sekiz dolar, iki bin yirmi ikide biliyorsunuz şeye başladık, altı ayda bir artışa. Bunun ortalaması da e, kabaca iki yüz doksan beş dolar seviyesine falan geliyor. Yanlış ifade etmiyorsam. Şu anda da e, Yaz, bir önceki e, seviyesiyle şu anki seviyeyi kıyasladığımızda da ortalamada dört yüz yirmi beş dolar bu yıl. Yani şu an üç yüz doksan dört dolar ama e, Temmuz'da sekiz bin beş yüz iken e, kur seviyesiyle kıyasladığımızda e, veya yılbaşından bu ilk altı aylık döneme baktığımızda e, orada dört yüz elli beş dolarlık bir seviyeyi görmüştü. Ortalamada da bu yıl üç yüz doksan beş dolar. Yani bu ne yapıyor? on altı yılda ortalama asgari ücret dört yüz iki nokta kırk dolar. Bakınız. Şu an üç yüz doksan beş dolardayız ve ağırlıklı olarak hep dört yüz doların altında seyretmiş. Hatta üç yüz elli dolarla diyelim dört yüz dolar arasında. Spesifik olarak dört yüz yirmi doları geçtiği dönemler var. Ve oralarda genellikle Türkiye'de kur şokları yaşanmış. iki bin on altı gibi, iki bin on sekiz gibi. Bakınız, spesifik tarihler veriyorum. Şimdi bu ücret artışları olduktan sonra beş yüz seksen sekiz dolara gelecek. Yani orada kalamaz. Peki ihracatçının, işletmelerin maliyetleri Türkiye'de tamamen asgari ücret artınca diğer reel kesim ücretleri de artacağı için ne olacak? Hepsinin maliyetleri artacak. Özellikle ihracat burada e, ön plana çıkarılmıyor mu Mehmet Şimşek tarafından? E, tüm perspektif ihracat gelirlerinin arttırılması yönünde değil mi? İç talebin kısılması, iç talebe yönelik ticaret yapanların kredilerinin kısılması aynı ama bunun yanında ihracat yapanların kredi kanallarının açılması, daha çok teşvik edilmesi istenmiyor mu? Ama bu kur seviyesi buradayken ve maaşlar dolar bazında artıyorken sizce ihracatçı buradan para kazanabilir mi? Demek ki aynı zamanda sağlamasını bir de nereden yapıyoruz? Diyoruz ya, bu kur seviyesinden yabancı gelmez bu enflasyonist yapıda. Demek ki seçime kadar bir şekilde bu iş yüzdürülecek, yüzdürülecek. Seçimden sonra ciddi bir kur atağı göreceğiz. Tıpkı Mayıs seçimlerine kadar yüzdürülüp Mayıs'tan sonra kabaca yüzde elli civarında kurda artış gördüğümüz gibi. Şimdi yirmi dokuz kur seviyesine bakıp ya kırk üç kırk dört olur mu demeyin. Neden olmaz? Olmaz değil. E, yani Mayıs'tan bugüne yüzde elli arttıysa şimdi de yirmi dokuzsa üstüne yüzde elli koyun zaten kırk üç buçuk yapıyor. Yani çok anormal rakamlar değil sevgili arkadaşlar. Şimdi rakamlar şiştikçe ya olur mu denebilir ama olacak. Bunların hepsini e, muhtemelen göreceğiz. Peki bu süreçte ne olur? Kısa vadede hep söylüyoruz ya, borsada da bir hareket yukarı yönlü bekliyorum. Ama tüm bu olaylar yaşanacaksa sevgili arkadaşlar, seçimden bir miktar bir süre önce e, borsada yukarı gittikten sonra belki bu borsanın yükselişi bir ay, bir buçuk ay sürebilir veya iki ay sürebilir. Sonrasında da yine seçim sonrası için yine bir türbülansa girme olasılığını görüyorum. Ha, o zaman geldiğinde tekrar tabii ki şartlara bakar konuşuruz ama bugünden gördüğüm en azından şu an için bu.
E, seçim sonrasında yabancının, çok istenen yabancının maalesef yerli için faydalı olmayacak, vatandaş için, yatırımcı için, ama netice itibariyle hükümetin stratejisi bu. Oradan bahsediyoruz. Doğru bulduğumuz için değil. E, tamamen buna e, dönük bir açıklama yapıyorum. Kur yükselir. O istenilen söylediğimiz seviyelere. Borsa biraz daha yukarı gittikten sonra şu seviyelerinden tekrar bir düzeltme ve bezdirme sürecine girer. Dolar bazında da çok daha ucuzlamış olur o kur yükselişiyle beraber. Bu sefer yabancı güle oynaya gelir. Hem faizden kazanır, hem borsadan kazanır, hem dolarını yukarıdan bozar. Ee, burada Türk varlıklarını alır aşağıdan bir süre götürür, kazanır. Sonra da çıkmak istediği zaman yine o doları getirdiği için belli bir noktada aşağıda dengeleneceğinden tekrar çıkarken e, parasını sağlıklı bir şekilde çıkartma olanağına sahip olur. O yüzden bu dolar T L kuru kırk üç lirayla elli lira arasında bir yerde muhtemelen seçimden sonra bir iki ay içerisinde e, dengelenir. Daha doğrusu zirve görür. Sonrasında da bir miktar altında dengelenmeye başlar gibi bir düşüncem var. Bunu da asgari ücret gelişimiyle yıllar itibariyle e, anlamlandırarak sağlamasını da e, kendimce yaparak sizlerle paylaşmak istedim. E tabi dolar T L yükselince o zaman ne olacak? Gram altın da yükselecek. Gram gümüş de yükselecek. Ons bazında buralarda kalsalar dahi, ki ons bazında da düzeltme olursa daha çok alım fırsatı olur önümüzdeki birkaç ayı düşündüğümüzde. O yüzden portföy sepetlerinizi değerlendirirken biraz da stratejik olarak dağılımı buna göre yapmak sizlere fayda sağlar. Yani dengeli bir portföy kurmak, her ihtimali göz önünde bulunduran bir yapı içerisinde hareket etmek bence fayda sağlayacaktır. Asla günlük bakmayın. En azından önümüzdeki dört beş ayı düşünecek şekilde bir projeksiyon oluşturmanızda bence fayda var. O yüzden temkinli, pozitif ve her ihtimali hesaba katan bir olasılıklar e, silsilesi içerisinde piyasayı yorumlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Umuyorum anlattıklarım sizlere fayda sağlamıştır. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.